Nisa Su kızım neredesin?
Anneciğim bu pek başladım.
Balkonda mısın annem?
Bu pek başladım balkonda.
Popit mi patlatıyorsun balkonda?
Anneciğim bu pek nereden geldi?
Anneciğim o popit nereden geldi gerçekten ya?
Balkondan geldi diyeceğim.
Buradaymış mı o popit?
Bu ay balkondan geldi.
Balkondan geldi mi?
Dukadan geldi.
Allah Allah. Bir şey diyeceğim.
Bu değil, bu bir tane.
Sihirli popit mi?
Ben onu
Nereden buldun sen o popit anne?
Ben bunu.
Bir dakika. Sen bunu burada patlatıyor muydun anneciğim? Ama bir şey söyleyeceğim. Onu oraya kim getirdi?
Dada getirdi. Dada aba. Ona bukur bukur bahçe.
Allah Allah, bir patlat bakalım, yoksa sen bir şeye mi dönüşeceksin ya?
Aa, bu.
Hepsini patlatman gerekiyor galiba. Üstünde bir şeyler yazıyor. Hepsini patlatman gerekiyormuş. Bir patlat bakalım hepsini.
5 5 5 6 2 9 10 5 2 4 5 6 2 9 10 3 5 8 10.
Hepsini patlattın mı anneciğim?
Batatim.
Nisa Su, hepsini patlattın mı gerçekten?
Bak işte burada.
Hepsini patlatmışsın Nisa Su, sana bir şeyler oluyor. Nisa Su.
Anneciğim ben sana ben için.
Sen popite dönüştün anneciğim.
Anneciğim ben sana dudak oyunu doyun için.
Sen bana söylemiştin değil mi popite dönüşeceğim diye?
Sen neden onu unuttun sen?
Anneciğim sen burada balkonda popit oynarken ben o popiti senin popitin zannetmiştim.
Benim bu bir baba bu.
Ama bu başkasının popitmiş, sihir yapmış yani Cadı abla buna, değil mi? Seni de popite dönüştürdü. Biz şimdi ne yapacağız? Seni nasıl geri çevireceğiz? Bir çözüm yolu.
Baba da bu.
Şimdi biz sana bir...
Ben de
Nisa Su. Nisa Su anneciğim. Şimdi seni nasıl geri çevireceğim biliyor musun? Bana bak annem.
sen anne sen de juga olasın. Aa, sen de bir şey olasın juga.
Tamam, şimdi sen bana bak. Seni bir geri çevireceğim şimdi. Geri popit yapacağım, tamam mı? Bana bak. Cadı ablanın sihrini bozmamız gerekiyor Nisa Su.
Dedim, İmam şunu babacığım. Ben
Anneciğim bu şimdi bunu geri... Sen bunu ne yapacaksın biliyor musun? Hepsini tekrar patlatacaksın bu popitin. Ondan sonra sen geri dönüşeceksin, tamam mı kızım?
Tamam. Tamam. Ben
Hayır, ilk önce hepsini patlatman gerekiyor. Bir arkasına çevir bunu. Hepsini patlatacaksın kızım.
5 6 5, 9. Ne demek kelime dedim.
Hepsini patlattın mı?
Evet.
Patlattın mı? Şimdi bir şeyler olacak, tamam mı?
Anneciğim Patlatmadım daha.
Hazır mısın? Patlatmadın mı? Bana bak, bana bak.
Bakayım.
Patlat, patlat, patlat. Tamam, şimdi bitti mi?
Bak beni de. Bitti.
Nisa Su eski haline geldi.
Yes.
Anneciğim bir daha bu sihirli popiti elleme ya.
Nasıl babacığım ama o benim popitim.
Evet, senin popitindi bu. Sen onların hepsini patlattın, sonra geri dönüştün, Nisa Su oldun değil mi?
Ay, ama o benim. Hiç popitim yok.
O zaman ne yapalım biliyor musun? Biz bu popiti bir hokus pokus yapıp sihirleyelim. Sonra Cadı abla bir daha buna sihir yapamasın. Sen de popite dönüşme. Rahat rahat oyununu oyna, olur mu?
Tamam. Ben dada bayağı bakacağım.
Sen mi Cadı ablaya sihir yapacaksın?
Bu kız bum. Bakacağım anne. Bu biti dinleyeceğim bana.
Popite mi dönüştürdün onu?
Bak, bakacağım.
Patlatacak mısın? Bir şey diyeceğim. Şuna da bir sihir yapsana. Popitine.
Bu kız, bu kız, bu pit değil dersin. Anneciğim bu pitim değil derdi.
Evet, hokus pokus. Popit bir daha Cadı ablanın sözünü dinleme de.
Bir de dadamın gücünü dinleme.
Benim popitim ol.
Benim bu pitim var. Anneciğim bu pitim hikayemi derdi.
Evet, patlat bakalım popitini. Yine popit kafaya dönüşecek misin?
Dönüşünü.
Dönüşmedin. Sen artık popitini geri aldın. Cadı abla artık buna sihir yapamaz değil mi kızım?
Bakın.
Evet, artık Nisa Susun hep.
Açık bakın bak.
Evet, artık yapamıyor.
<laughs> La la la.
Çocuklar, Nisa Su popitini geri aldı.
La la la. Bak.
Evet. Nisa Su artık popitini geri aldı çocuklar. Hoşça kalın.
Danamı çabuyun. Videoyu da bir yanından.
Hoşça kalın, kanalımıza abone olun. Videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Danamı çabuyun.
Buraya bay bay yap. Telefona bay bay yap.
Danamı çabuyun. Danamı çabuyun. Videoyu da bir yanından.
Hoşça kalın.
O kadar.